Sen neredesin?
Aa.
Abo saldırıyormuş lan Ahmet bu.
Ona niye sıkıyorsun ona? O
Öldüremez miyik bunu?
Onu öldüremem. Onu
Aga yardım et aga. Oğlum suya da giriyor lan bu.
öyle hepsi seviyesi yok onun. Bir de 90 seviye var ya. Nane yedi.
<laughs>
Bitiriyor bir de vurunca.
İyi bayağı hasar vurduk ya.
Bitirmese. Bak bir tane vuruyor böyle öldürüyor.
Lan çekil. <laughs> Sen uzaklaş biraz sen.
Tamam tamam öldü.
Uzaklaş. Ha? Ahmet bunları öldürmezsek.
Aha yavrusu var, yavrusu var.
Nerede yavrusu? Yavrusu ne yapıyor ki?
Öyle bir savaş var. O 90 seviye iyi iyi. Aldık yavrusu. Abi biraz daha düşmüyor. Oradayken açamam onları ya. O şey ormana var onun ya.
Ha bayağı yavaşmış lan Ahmet bu.
Öyle de o iki işe yaramıyor normalde de. Bir meyve toplayacağız onlar işte. O işe yarıyor ama diğerlerini aldık ya. Şey için narkotik lazım ya. O bayağı işe yarar işte.
En azından suda saldıramıyorlar lan. Öyle bir şey de var. Seninki takip etmiyor ha senin çocuk.
Biliyorum orada bıraktım ben fark etmedim. Drop'u alıp geliyorum.
Al bakayım sen.
Açılırsa. O arbalet çıktı. Güveç. O kurtulmuş pişmiş et çıktı. Yemek yemek çıktı oğlum.
Bu seviyesi kaç acaba? Oo lan bunlar saldırıyor. Ahmet bir tane
Onun hayvanı.
seviye 20'ymiş.
Sen karşıya mı geçtin?
Karşıya geçeyim de şunu bir dakika öldüreceğim. Kafaya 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 kafaya. Al bakayım şunu da al. Bunu da al. Nereye gidiyorsun? Kaçırır mıyım lan seni? Oğlum seviye 70'miş, çocukmuş lan bu.
Hey, seviye olmaz tabii.
Oğlum dinozorda niye inmiyor bu ha?
Kilo büyüseydi. Bu hayvan da yere ne istiyor?
Benim dinozor cici lan.
O doğum değeri seviyesi düşük zaten ki olabilir ama.
Ayağa gitti oğlum hemen. Sakatlandıydı.
Ha, bir tane uçan şey var yani. 50 seviye. Tam seviye. Ha.
O nerede? Nerede o?
O 10 seviye zaten. Ne? Ona eğri ona yapamıyorsun. Her hayvan eğer farklı.
Hadi ya.
Ha. O takip etsin evin oraya gidecek de.
Benim.
Ha şuna binip gelebilin ha. Şuna binip gelebilin şu sırayı.
Neye?
Buna bin gel.
Tamam. Ama ne saçma işmiş ya. Onun yeri olmam ya. Bunları takip ettireyim o zaman.
Ama her hayvanın büyüklüğü farklı, şeyi farklı. Ha. Tamam gidelim. Diğer hayvandan takip ediyor. O parası var burada dursa da olur ya. 10 seviye var.
Ahmet yola oradan mı gidiyor lan?
Karşıya.
Ben bilmiyorum yolu.
Ha, buradan gidiyor. Ama karşıya geçmek sıkıntı biraz. Demir var. Aa dur, yeni seviye şeyler gelmiş ya. 4 seviye. Aa 105 level lan.
Aynısından mı?
Dur. He uçan şeyden. Onu da alak da öyle köy.
Benim hayvana mı koydun?
Yok yok. Şey var ya orada bir tane. Karşı alan evi diyor.
Hadi gidelim. Demek ki ondan uçmuyormuş lan. Ben de diyorum niye uçmuyor ya.
Maden.
Hadi bakayım. Nereye gidiyoruz? Geliyor mu?
Yanlışlıkla şeyi de bıraktım. Dur geleceğim. Şeyi bıraktım. Bayatı yok yapacağım ben. Yani hayvan şimdi.
Ben şöyle bir süzüleyim, diyarlara akayım bakalım.
Bayağı bir narkotik yaparım şimdi.
Seviyesine bak.
3 tane.
Aga seviyeni niye göremiyorum senin aga?
Ve hayvana seviye ver ha senin hayvana.
10'muş.
F'ye basarak açıyorsun şeyini.
Niye vereyim?
Hayvan. Senin hayvan şeyini.
Seviye mi vereyim?
Yani seviye atlamış belki.
Gel buraya gel gel artık açışın yok gel.
Oğlum benimki nasıl hasar alıyor ben onu anlamıyorum ya.
Bekle.
Bekle dolsun ondan sonra oynuyor.
15 seviyeymiş zaten da öldüreceğim şimdi.
Yaratığa bak be. Yaratığa bak be. Öldürdün mü lan?
Öldürdüm. Bir tane daha var. Seviyesi geçiyor. O alfa raptor alfa. Ona saldırma, onu öldüremeyiz. Ona saldırma.
Ona saldırdım.
Saldırma da dursun. Onu evcilleştiremiyor zaten. O alfa zaten.
Evcilleştirilmiyor mu?
O evcilleştirilmiyor.
Vay, vay zalimin oğlu, nasıl evcilleştirilmiyor?
Alfa var. Ya onun normal hali evcilleştiriyor da bu alfa şu an. Daha yüksek hasar veriyor, daha şey veriyor.
Oğlum yere nasıl duruyor hayvan?
Boşluğa bas.
Boşluğa basınca mı duruyor?
Saldırırsa alır mıyız acaba? Seviyesine bir bakalım.
Deneyelim.
Yüksekse.
Enerjilerimiz fullensin. Deneyelim mi?
20. Hayvandayken saldırırsa alırız ya. Geri ittiriyoruz zaten. Ben saldırayım ilk başta. Sen bir dur, sen bir dur. Sen gayet gaz zaten.
Aynı anda saldırırız lan bence.
Şu an bana saldırmadı bunu ya. 12 vuruyor ya tamam. Eşya da düşüyor. İyi eşyalar düşüyor.
Oğlum bırakmıyor. Ahmet bırakmıyor ya Ahmet.
Sen git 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 git.
Oğlum ne yaptı lan o hayvan bana?
Aa kaç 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 kaç. Diğeri de saldırıyor sana.
<laughs> Oğlum. Aa bunlar birbirini yiyor Ahmet.
Dur dur. Ama canını fullleyecek şimdi ya. Ona yerse canını full. Diğerinin seviyesi yüksekse alır bu arada bunu. 5 seviyeymiş. Baba. Ben geleceğiz mi?
Bekleyek mi?
Sen gönderdim ben.
Kocaman var bir hayvan öldüremedi lan.
Nasıl bir hayvan? Aa, öldürdüm.
Ölmedim ha.
Öldürdüm. Diğerini de öldürdüm.
Büyüye saldıracak mı büyüye?
Saldır saldır. Ben saldıracağım.
Tamam.
Dur bakalım ne çıkmış şimdi içinden.
Hı. Şu ne ya Ahmet? Şu nasıl? Şu hayvan.
Ana hiçbir şey çıkmadı.
Giden var ya şurada.
Boş boş. Şey diyorsun değil mi? Oo, bayağı bir şey çıkmış. Arbelet çıkmış. Yine o iyi ok çıkmış. Sağlam kazma, bir tane daha arbalet. Set var, sağlam set. Bayağı iyi şeyler çıktı.
Hadi bakayım gidelim.
Eve gidebiliriz şu an. Şey topluyorum burada ya. Narkotik topluyorum. Narkotik toplamaya geldim. Belki geleceğim. Bayağı yol var onda ya.
Bir de bu tarafa doğru açılak bakalım ne varmış burada.
Bu bizim yanımızdaki birisi nasıl işte? Bir tane. 113 tane narkotik. Bayağı iyi. Şimdi burada. Bir karlık yer var. Bir de şöyle bak, şu sağdaki büyük ağaçları görüyor musun? Onun olduğu yer. O büyük ağaçların arasına girmememiz lazım abi. Bir tane kaplan gibi bir şey var. Ağaçtan zıplıyor, saldırıyor direkt.
Vay neye bak sen.
Onu da bir keşfediyoruz ya. Şimdi bir ev yapacak yer bulak bence. Güzel bir yer bulak.
Haritanın büyüklüğü ne kadar acaba?
Harita büyük ya, şey değil. Ya diğer haritalar daha iyi aslında da. Bu iyi harita zaten hikayeye göre. Şurada bir dibine şey hayvan dibine çıktı abi.
Niye o kadar alçaktan uçuyorum lan?
Bir şey var bu arada, saldıracak gibi. Dayanıklılığını da kaçtım.
Seviye atlamış. Bir tane daha bas babuş.
Benimki fullenle gidebiliriz ha.
Benimki daha fullenmedi ama. Nasıl olacak? Neyse gerek yok fullenmesine. Benim hayvan güçlü sonuçta. Ahmet Yüzüklerin Efendisi'ndeki şeye gidiyoruz gibi sanki ha. Kız Kule'ye.
Yani o şey,
Hadi lan çok yavaş kalıyor.
bir tane yanardağ var. Onun yakınına bir yere ev yaparsak
Bu yeşil ne? Bu kırmızı ne?
bu bosslara giden yer işte.
Neyleri?
Bosslara. Drop düşmüş mü arada? Şunu alayım ben.
O kırmızı yerdeki portal oluştur falan filan olayı var.
Ne işte diğer şeylere portal oluşturuyorum ben bosslara doğru. Dur şurada drop var 2 dakika.
Seni kaybettim ben.
Ne çıktı?
Sağdakini mi diyorsun acaba? Aynen.
Harita çıktı. Pişirme kabı çıktı. Bunlara boş. Geliyorum.
Tamam ben dümdüz eve doğru gidiyorum.
Gidiyorum. Aa, şeyin haritasını koydum bak buraya. Bak gel, neredesin?
Arkandayım. Önündeyim. Ne oldu ki? Ne haritası koydun?
Eve doğru bir gelsene bak. Sen şeyini gördüm.
Oğlum ev orada mıydı lan? Ben daha ileri zannediyorum evi ha.
Abi sen nereye gidiyorsun?
Harbiden evi daha ileri zannettim. Ben geçmişim hiç.
Heh.
Oops.
Ha, harita bu bak. Haritanın büyüklüğü bu.
Oha oğlum çok büyükmüş lan.
Bak şu sağ üst köşedeki bir ada var ya, bak sağ üst köşede bir ada var.
Evet.
Ora en tehlikeli ada. O en büyük dinozor şeyleri falan da orada oluyor.
O zaman direkt oraya gidiyoruz. Biz de şuradayız. Haritanın en altında ortadayız değil mi?
Ha. Bak şu orta taraf bataklık zaten. Oraya bir yere ev yapılmaz da. Şu iki dağın arası bir yere ev yapabiliriz. Hem yanardağ da yakın olur. De metal için.